İsviçre'den Fakir isimli bir dinleyicimiz ve aleykümselam. Biz bazı hanımlar doğum kontrol için spiral kullanıyorlar. Bu da normalde 5-6 gün süren hayızı 10 güne kadar uzatıyor. Hatta 10 günden sonra da özre sebebiyet veriyor. Bunun mahsuru var mıdır? Ben her şeyden önce sağlık problemi olmadıkça hanımların doğum kontrolü için spiral kullanmalarının uygun olmadığını belirteyim. Çünkü kadının sağlık problemi olmadıkça imkan dahilinde hamile kalacak, çocuk doğuracak. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 artık ne kadar sağlığı elverişliyse Allah'a kul, peygamber, ümmet böyle çok nesil sahibi olmak durumundayız. O bakımdan ama sağlık problemi varsa hamile kalmak kadının sağlığı açısından mahsurluysa o zaman olabilir. Eğer 10 güne kadar uzuyorsa hepsi hayız olur. 10 günü aşıyorsa 10 gün hayız olur. Gerisi özür kanı olmuş olur.